Abi televizyona kaç para verirler sence?
Çalışırsa saçmam ki. Derbileri izleriz beraber.
Vallahi mı? Ama babam kızar. Ama ben ona cüzdan getirirsem kızmaz.
Kartal, hırsız olmayacaksın. Duydun mu beni Kartal? Hırsızlık yapmayacaksın.
Hırsızlık kötü bir şey mi? Hem hırsız olmazsak nasıl para kazanacağız?
Çalışarak. Hem ben hırsız olmayacağım. Maaşım olacak. Maaşı olanlar ne isterlerse yaparlar.
Ne isterlerse mi?
Ne isterlerse. Biz de öyle yapacağız.
Yaşamak şakaya gelmez. Büyük bir ciddiyetle yaşayacaksın. Bir sincap gibi mesela. Yani yaşamanın dışında ve ötesinde hiçbir şey beklemeden. Yani bütün işin gücün yaşamak olacak. Bu dünya soğuyacak. Yıldızların arasında bir yıldız. Hem de en ufacıklarından. Mavi kadifede bir yıldız zerresi yani. Yani bu koskocaman dünyamız. Bu dünya soğuyacak günün birinde. Hatta bir buz yığına yahut ölü bir bulut gibi de değil. Boş bir ceviz gibi yuvarlanacak. Zifiri karanlıkta. Uçsuz bucaksız. Şimdiden çekilecek acısı bunun. Duyulacak mahzunluğu şimdiden. Böylesine sevilecek bu dünya. Yaşadım diyebilmen için.
Hatırladın mı burayı?
Abi 90 abi! Abi!
Yok, hatırlamadım.
Bence hatırladın.
Bak geldiğime değmezse üzerim seni Kartal.
Bayram abi sen mahallede efsaneydin. Kör taklidi yapıp nasıl dilendiğini anlatırdın çocuklara. Önüne atılan paraların kaç para olduğunu, gerçek olup olmadığını kokusundan anlarım derdin. Sonra da şovunu yapardın.
Şimdi bir cila çekerim. İki yağlarım, ballarım mevzuyu çözerim dedin ha o zekanla.
Zekama laf yok. Ama sen yalancısın abi.
Şşt, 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 şşt. Sakin.
Senin o uydurduğun masallar çocukları kandırıp pisliğine bulaştırmak içindi. Ama ben hiçbir zaman inanmadım. Gerçi seni tanıdıktan sonra kimse inanmadı bence. İstersen sor. Ya da ispatla.
Lan ben kendimi sana mı ispat edeceğim sümüklü kartal?
Evet, bana ya da araba, Selvi'ye, Fevzi abiye, sana canını feda eden herkese ispatla.
Tamam. Ama ispat edersem seni en tepeden atarım. Git bana gözüm bağlamak için bir şey getir.
Anlaştık. Görmüyorsun değil mi abi bir şey?
Görmüyorum aslanım.
Ben yine de burnunu açayım. Koklamak istersin.
100 lira orijinal çok yeni.
Bir kokla istersen yine de emin ol.
Bir haftadan az aslanım, çok yeni 100 lira evet.
Eminsin.
Eminim.
İyi, açıyorum gözünü.
E işte ne dedik? 100 lira orijinal tertemiz.
Arkasına da bak. Tamam yeter. Ustası bende. Sana söz veriyorum. Bir ay içerisinde paran hazır. Anlaştık mı Bulgari Bayram?
Hadi anlaştık diyelim.